Üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa yüz on dokuz cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları sayfa yüz on dokuz aşağıda verilen yerleşim yerlerine ilgili yöneticiler ile eşleştiriniz. Cevap. Yaşadığınız yeri yöneten kişilerin olmadığını düşününüz. Ortaya çıkabilecek sorunları yazınız. Cevap, İnsanlar kafalarına göre davranırlardı. Temizlik, eğitim ve sağlık hizmetleri aksardı. Üçüncü Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa yüz on dokuz cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.